Merhaba. Bugün motif başlamayı göstermek istiyorum. Şöyle ipliğimizi alıyoruz. Aldık ve şöyle tuttuk. 1 2 3 4 5 6 7 8 ilmek çekiyoruz. Şu sonda kalan ilmeği geçirip bir yuvarlak yapıyoruz. Şu ipliğimizi de burada yok etmek için böyle ikisini beraber almamız gerek. 3 zincir çekiyorum. Bir dolayıp 3 tane trabzon. İpliğim katlı olduğu için ayrılabiliyor. Siz düz iplikle yapabilirsiniz. 3. Bebek battaniyesi yapmayı düşünüyorum. Bakalım kısmet. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim de. Şimdi buradan 4 tane yapacağım. 5 zincir çekiyorum. 3 4 5. Aldım. Şimdi yine aynı 3 tane trabzon. 1 2 3 1 2 3 4 5. 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şimdi şundan 4 tane yapacağım. 1, 2, 3. Bir tane daha yapacağım. Şu ipliğimi arada bırakıyorum ki sonra keseceğim. 1 2, 3 zincir. Şimdi 5 zincir çekip bitiriyorum. 4, 5. İlk sırayı bitirdim. Şuraya batıp tamamladım. Şimdi yine 5 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5 aldım. Şimdi buraya 2 tane yapacağım. Üçlü. 1, 2, <clears throat> Buraya 5 zincir çekiyorum. Köşe olacak çünkü. 1, 3, 4, 5 zincir çektim. Şuraya bir tane daha batacağım ki arttırmış olacağım ve köşe olacak bunlar. Motifimizin köşe kısımları olacak. 2, 3. Bakın şöyle yapmış olacağım. Şuralara ikişer. Şimdi bu araya 2 zincir çekiyorum. Burada arttırmayacağım için. Şuraya. <clears throat> İpliğim katlı denk geldi. 1, 2, 3, 4, 5 çekiyorum. Şimdi araya 2.
İran'ın nükleer programını 2015'te Trump yönetiminin çekilmesinin ardından çok daha fazla geliştirmesi de müzakereler için sıkıntılı bir durum olarak niteleniyor. İran şu an %60 oranında Zenginleştirilmiş uranyum üretiyor. Bununla bomba yapımına yaklaştığına dikkat çekiliyor. Nükleer anlaşmada tetik mekanizması olarak adlandırılan ve İran'a anlaşmayı
Herkes yapıyor bu videolardan, ben de yapayım dedim bari.
uygulanmasını öngören kararın süresi 18 Ekim'de doluyor.
Bilmiyorum ne kadar başarılı olabilirim.
İran'la anlaşamazsa işletecekleri tehdidinde bulundu.
Kısmet artık.
İran ise tetik mekanizmasının işletilmesi halinde nükleer silahların yayılmasının önlenmesi çekileceğini söylüyor.
Bakın böyle. Şurayı da tamamladığım zaman bir kare olacak.
Programındaki denetimlerin tamamen sona ereceği anlamına geliyor.
İki tane çektim.
Böylesi bir durumun oluşmasını engellemek için Amerika ve İsrail'in İran'ın nükleer tesislerini vurabileceği ihtimali konuşuluyor. İran'da evet, eğer askeri eylem gerektiriyorsa ordumuz olacak. İsrail açıkça buna çok dahil olacak ve bunun lideri olacak. Ama kimse bizim yönetimde yok. Biz yapmak istediğimizi yapıyoruz. İran'ın olası saldırıda misilleme yapmasından da endişe ediliyor. İran'ın Amerikan ve İsrail hedeflerinin yanı sıra Suudi Arabistan'ın petrol tesisleri gibi Körfez ülkelerine de saldırılar düzenleyebileceği konuşuluyor. İsrail'in geçen Ekim'de İran'ın nükleer tesislerini koruyan hava savunma sistemlerini tamamen etkisiz hale getirdiği belirtiliyor.
Şimdi burada iki olduğu için.
Amerikan
Hayır, video çekiyorum.
Türkiye ziyareti Beyaz Saray'a soruldu. Beyaz Saray Sözcüsü Trump'ın ziyaretine ilişkin en kısa sürede açıklama yapılacağını söyledi.
Şöyle. Şimdi buradan 3
Amerikan medyasındaki Donald Trump'ın Türkiye'yi ziyaretiyle ilgili haberler üzerine
zincir çektim. Yine üçlü dolduracağım. Bu böyle devam edecek. 5 sıra bitene kadar. 5 sıra bittiğimizde
Başkanı'nın
bir motifimiz olmuş olacak.
ziyaretle ilgili bu gezinin bir parçası olarak başka ülkelerde olabilir. Okul ikinci sınıf öğrencisi Hastanın 8 yaşındaydı.
Motifi tamamladım.
Ortaya çıkan hastaların ailesi tarafından Kocaeli Çocuk
5 sıra. Bakın böyle.
Burada yapılan ilk muayenede enfeksiyondan şüphelenildi. Ancak durum sanıldığından çok daha farklı.
5 sıra yapmış oldum.
Sıvı alıp işte test yaptılar. Oradan menenjit hastalığını
5 sıra. Bunu isterseniz
tedavi başladı.
devamlı döne döne büyütebilirsiniz. Ben bunu buradan koparıp motifimi bitirmek istiyorum. Şöyle
Menenjit aşısının olup
bunu koparıyorum, kesiyorum.
Sağlık ocağında yapılan bütün aşılar.
Bak aslında.
Ekstra bir aşı Çocuğun ölümünün ardından 28 yılın
<clears throat> Kestikten sonra şunu arkadan birleştirmem lazım ki açılmasın ve de önden görünmesin. Şöyle bir tane ilmek alıp şöyle şuradan şöyle yapıp arkadan bunu böyle buradan kesebiliriz. İşte bu kadar. Şimdi bunlardan böyle rengarenk yapıp birbirine birleştireceğim. Size de kolay gelsin.